Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Yeni serilerimizden biliyorsunuz alevlerin arasından geç ve sağlam kal adında bir serimiz vardı ve çok da sevilmişti. Bir sürü alevler vardı, sağlı solu ileride göreceksiniz birazdan. Onları biraz arttırdım ben. Abi az bunlar, biraz çoğalt demiştiniz ve bugün çoğalttım. Alevler arasından geçecekler ve patlamamaya çalışacak arabalar ve bakalım ne kadar dayanıklılar. Beraber göreceğiz. Ve bugün ise zengin arabaları var. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Zengin arabaları bugün bizlerle. Parkur orada. Alevler yanıyor şu an arkadaşlar. Alev alev. Burada Audi RS7'yi görüyorsunuz. Recep abi kullanacak ve bakalım araba patlayacak mı? Patlayan diskalifiye olur. Burada BMW'nin 745 yani 7 serisi var. Çok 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 zengin arabası diyeceğimiz arabalardan. Yine burada Porsche'nin Taycan modelini görüyorsunuz. Porsche Taycan. Burada Toyota Supra var. Çok güzel duruyor gerçekten. Hemen yanında Lamborghini Huracan'ı görüyorsunuz. Balli kullanacak bu güzel arabayı. Buradaki arabamız Mercedes'in S500 modeli. Çok iyi duruyor. Dodge Challenger var burada yine mükemmellerden. Ve son olarak Chevrolet Corvette arkadaşlar. Arabaların tamamı çok güzel ve tamamı zengin arabası tabii ki. Ve bugün alevlerin arasından geçecekler ve sağlam kalmaya çalışacaklar. Lastik patlayabilir, sorun yok ama araba patladığında başarısız olursunuz. O zaman ilk olarak beni izleyeceksiniz. Taycan'ı kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir araba. Hızlı ve elektrikli. Hazır mıyız? Başlayacağız. Arabanın içine bir bakın bu arada. Çok güzel gözüküyor. Ve size bu arada hem de favori arabanızı da yazın arkadaşlar. Sizce bugün hangi araba parkuru bitirebilir? Desteklediğiniz arabayı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tabii ki her zamanki gibi kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz Taycan ile. Şimdi önce böyle su vanası mı diyeyim, su borusu mu diyeyim, onların arasından geçiyorsunuz. İleride siz yaklaşınca otomatik alevler aktif olacak. Bakın şimdi geliyor. Oo, lastikler yanmaya başladı. Arabadan atlıyorum. Allah Allah Allah, birazcık sırtım acıdı. Tamam, sıkıntı yok. Abi alevleri arttırdım o yüzden. Şu an koşup bakmam lazım. Lastik patladığını gördüm. Sol arka patladı. Sol ön patladı. Buralar patladı mı? Patladı. Arka taraf patlamadı gibi duruyor. Evet, patlamadı henüz. Güzel. 3 lastik patladı. Ama bu bir sorun değil arkadaşlar. Arabanın yanması gerekir. Eğer yanarsa, patlarsa diskalifiye olursunuz. Porsche Taycan için ne diyoruz? Çok sağlam diyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam. Şimdi Flash'ı izleyeceğiz. Bu seri gerçekten çok eğlenceli. Alevlerin arasından geçmek çok tehlikeli arkadaşlar. Gitgide bu alevleri arttıracağım ben.
Mesela en sonkinde biraz daha kısaydı bu alevler. Bugün alevleri bir 2 metre falan daha genişlettim. Daha da çok alev ekledim. Ve bugün o şekilde görüyoruz. Daha da arttıracağız. Neyse hadi BMW izleyelim 7 serisi. Tam bir zengin arabası. Cidden çok da güzel araba. Onu da bilin. Süper bir araba gerçekten. Çok hızlı ve dayanıklı. Hadi bakalım izliyoruz. Bu geçişler oldukça başarılı. Bakın görüyorsunuz. Daha ne olsun değil mi? Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. BMW geliyor. BMW geliyor. Geç, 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 geç. Abi lastikler yanıyor. Dur, dur, dur. Yavaş, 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 yavaş. Fren de tutmuyor. İn arabadan. İn, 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 in. Bakmamız lazım. <laughs> Arabadan üstüne niye çıkıyor ya? Abi lastikler şu an için patladı. Patladı, ikisi patladı. Sağlar patladı. Sollarda bir şey var mı? Bakıyoruz. Henüz yok. Taycan orada. Yok. Sıkıntı yok. İki lastikle günü kurtardı. Mükemmel başladı zengin arabaları. Çünkü henüz patlayan hiçbir araba yok arkadaşlar. Patlasaydı diskalifiye olacaklardı. S500. Çok özel bir araba arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gerçekten muazzam muazzam bir araba. S500 Launch, yani uzun versiyon diyebiliriz. Gerçekten mükemmel bir araba. Bakalım bugün dayanıklı mı? Göreceğiz. Alevlerin arasından geçmek hiç kolay değil arkadaşlar. Onu bilin öncelikle. Hadi bakalım, sakın ha denemeyin. <laughs> Hadi şu an için S500 izliyorsunuz. Dikkat et. Güzel güzel. Abi araba nasıl bu kadar hızlı olabiliyor? Biraz fazla hızlı sanki. Neyse, alevleri görüyor muyuz? Şimdi gördük. Şimdi gördük, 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 gördük. Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Batman, Batman, dur, dur. <laughs> Oğlum hala gidiyor. Dur yavaş yavaş in arabadan. İn, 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 in. Bakmamız lazım. Lastiklerde bir şey var mı? Ön arka. Bakıyoruz. Yok, patladı, patladı, gördüm. Patladı. Abi bakıyorum. İkisi patlamış zaten. Bakın iki lastik patladı. Abi arabalar cidden çok sağlam. Bak hızlı da geçmiyor kahramanlar. Çünkü siz bir öncekini demiştiniz. Abi yavaş geçsinler. Ve gördünüz. S500 taş gibi resmen. Şimdi bir Corvette izleme zamanı. Hızlı geçmelerini istemiyorum çünkü yavaş geçmeleri lazım alevlerin arasından. Yoksa bunlar hızlı geçse lastiği bile patlamaz arkadaşlar. O yüzden yavaş geçiyorlar. Ama ona rağmen yarışan ilk 3 araba çok sağlam oldular. Alevler sadece lastiklerini patlattı. Çok güçlüler gerçekten. Corvette'e bakacağız arkadaşlar. Corvette de gerçekten çok güzel de yalnız aman dikkat, yavaş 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 yavaş, sakin sakin sakin, çok hızlı gidiyor. Bu araba çok hızlı çünkü. Corvette'in biraz dikkatli olması lazım. Sakin ol. Alevler arasında geçiyoruz. Lastikler yanıyor. Motordan duman gördüm. Motordan duman gördüm. İleri git, ileri git, ileri git, ileri git, ileri git. Ayrı yerde kalsın. Ayrı yerde kalsın. Tamam. İn, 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 in. Abi motordan duman çıkıyor. Şu an gördüm ben. Oo, patladı.
Bir an korktum var ya, hiçbir şey yok gibiydi. Bir anda patladı be. Corvette yapma bunu. Abi Corvette'in patlamaması lazımdı arkadaşlar. Çok sevilen bir arabaydı. Ben de seviyordum ama olmadı. Devam ediyoruz Recep abi. Hadi bakalım. RS7'yi kullanacak arkadaşlar Recep abi. Yani Corvette'in patlamasını üzüldüm. Yalan yok. Gerçekten üzüldüm. Patlamaması lazımdı. Özel bir arabaydı arkadaşlar Corvette. Ama maalesef diskalifiye oldu. Recep abi şu an arabasını bize gösterdi. RS7. Evet, yanlış duymadınız. Audi RS7 çok da güzel bir araba. Zengin arabası tabii ki arkadaşlar. Bir alev topu birazdan karşımıza çıkacak. Hadi bakalım. RS7 sakin. Hızlı gitmemesi lazım çünkü burada aman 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 Recep abi aman sakin. Alevleri gördünüz mü? Yok çünkü henüz. Göremediniz, şimdi gördünüz. Yavaş, güzel duman gördüm. Abi duman gördüm. Bu da patlarsa şaşırmayın. Motorda dumanı görürseniz patlıyor. Çünkü Corvette patladı ama bu patlamıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Vallahi bu patlamıyor. Lastik gitti gördüm. Lastik patladı yine gördüm. Ama bir sıkıntı yok. Güzel, en azından Corvette patlamıştı derken gene patladı. Abi tam bir şey yok diyoruz, araba patlıyor. Ya bu kadar olur yani. Gerçekten bu kadar olur. Patlamaz derken bir anda patlıyor ve maalesef Corvette'den sonra RS7 de patladı arkadaşlar. Kötü gidiyor sanki. Çünkü iyi başlamıştık. Arka arkaya Corvette'le RS7'nin patlaması birazcık sıkıntılı oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten sıkıntılı oldu. Bakalım göreceğiz Supra gücü nasıl olacak. Supra da gerçekten pahalı, zengin bir araba arkadaşlar. Zengin arabası daha doğrusu. Zengin araba değil de zengin arabası. Bakalım bugün alevlerin arasından geçip sağlam kalabilecek mi? Göreceğiz abi. Şu an için Supra izliyorsunuz. Sol, sağ, tekrar sol, tekrar sağ ve gazla. <laughs> Çok güzel bir araba. Supra geliyor. Alevler başladı. Allah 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 Allah. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Lastikler yanıyor sadece. Problem değil, problem değil. İleri git ama. Araba patlamasına karşılık. Dur burada, dur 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 dur. Tamam tamam tamam. İn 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 in. Lastiklere bakın. Arabaya bakın. Patlama var mı? Tabii ki yok. Sanırım lastikler patladı bu arada sadece. Arkalar gitti gördüm. Problem değil arkadaşlar. Lastikler patlayabilir. Bakın arabaları görüyorsunuz. Corvette'le RS7'nin patlamasını gördünüz. Ama Supra diyoruz ya. Çok sağlammış. Helal olsun. 4 araba şu ana kadar başarılı. 2 diskalifiye. 7. araba. Baldi. Ya herkes patlıyor mu? Ne oluyor böyle? Yok yok, kimse patlamıyor. Abi 2 tane patladı sadece. Corvette RS7.
Göster bakalım. Abi Huracan karşınızda. Lamborghini Huracan. Araba gerçekten güzel arkadaşlar. Zengin arabası dememe gerek var mı? <laughs> Tabii ki zengin arabası. Hadi bakalım Baldiciler ve Lambocular. Şu an izliyorsunuz sol sağ. Tekrar sol, tekrar sağ. Düz devam, bas gaza. Hızlı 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 hızlı. Alevler geldi. Allah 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 Allah. Tamam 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 tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Lastik yanar abi, lastik yanar. Lastik yanar, problem değil. Dur, in arabadan. Lastikleri bir kontrol edelim. Lastiklere bak, lastiklere bak, lastiklere bak. Bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Abi lastik bile patlamadı. Aa, o taraf patladı, gördüm. O da patladı. <laughs> Çok fena. Lastik patlaması gerçekten çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. 2 patlayan var. 5 tane de sağlam olan var arkadaşlar. Corvette ve RS7 hala başarılar arasında. Son araba geliyor. Dodge Challenger. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel bir Dodge Challenger, Dodge Charger mı? Challenger sanırım bu ya. Yani ikisi çünkü çok benziyor arkadaşlar birbirine. Yani ben Challenger diye biliyorum. Bunu yanlış olmasın ama Dodge Challenger olması lazım. Dodge Charger değil. Charger biraz daha farklı. Challenger çok güçlüsün. Ne oluyor? Aman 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 aman. Aman aman abi. Araba aşırı güçlü arkadaşlar. Bakın durmuyor yerinde. Gerçekten durmuyor. Birazcık kontrol etmesi lazım Superman'in. Hadi bakalım. Sola geçtik. Tekrar sağa geçtik. Tekrar sol, tekrar sağ. Bas gaza geliyoruz. Allah <laughs> yerinde durmuyor ki. Challenger. Dodge Challenger alevlerin arasından geçiyoruz. Lastikler yanıyor. Problem değil abi. Problem değil. Git git, ileri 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 git. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lastik. Lastik patlar arkadaşlar. Problem değil. Bakalım abi. Patladı. Gördüm lastikleri. Patladı lastikler. Abi niye böyle oluyor ya? Abi arabanın motorunun duman da çıkmadı ama nasıl hasar alıyorsa bakın Challenger, RS7 ve Corvette. 3 araba patladı bugün. Alevlerin arasından geçtiler ama sağlam kalamadılar. Ama geri kalan 5 araba bugün gerçekten çok sağlam olduğunu gösterdi. Kahramanlar burada. <laughs> Hey be, dans ediyorlar. Niye başarısızlar da niye dans ediyor? Yani başarısız olanlar da dans ediyor. Çok garip değil mi arkadaşlar? O da birazcık değişik oldu. Herkes mutlu. Başarılı olan da başarılı olamayan da bugün mutlu. Gördüğünüz gibi eğlence devam ediyor. Favori arabanızı umarım yazmışsınızdır ve başarılar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.